Evet, sorumuzun biraz çözümü belki biraz uzun olabilir. Şu elemanlarla 3 basamaklı rakamları tekrarsız olan doğal sayılar büyükten küçüğe doğru sıralanacak. 657 sayısı baştan kaçıncı sayı olur diyor. Şimdi en büyük 8 olur. 8 ile başlasak 3 basamaklı olacak. Şimdi başta 8 oldu. 2 sayı lazım. 1, 2, 3, 4. 4 farklı, 3 farklı rakamlar farklı için 8 ile başlayan 12 tane sayı olur. 7 ile başlayan yine aynı şekilde olur bakalım. Olmaz çünkü büyükten küçüğe doğru sıraladık değil mi? Yok, hepsini kullanacağız, tamam. 7 ile başlayan 1, 2, 3, 4, 3, 12 de bunun olacak 700'lü. 600'lü olduğunda en az olması lazım. 650'den büyük olması için rakamlar farklı demiş. 7 ve 8 ile başlayanı bulmam lazım. 2 durum. Herhangi birini kullandım. Geriye ne kaldı? 3 tane sayım kaldı. 2 kere 3 6 yapar. Şimdi 6 ile başlıyor. 600 oldu. 6 kullanamam, rakamlar farklı olacak. 5 ile başlasa. Buraya geldik. Şimdi 650. Ne olur en fazla? 658, 657, 656 olmaz. 655 de olmaz. Ha, bize 657 soruyor değil mi? Pardon. 658 birincisi, 657 ikincisi olacak. 12, 24, 30, 31 ne oldu? 32. sayı olmuş oldu.